Geçtiğimiz salı iş yerimden bir mont çalınmıştı. Yapılan haberler üzerine mont bana geri teslim edildi. Mont bana teslim edildikten sonra ben de bu konudaki şikayetimi geri çektim. Ama sosyal medyada bu konu hakkında çok yalan haberler döndü. Sosyal medya üzerinden çok fazla linç yedim. Bu yalan haberleri gururuma yediremediğim için açıklama yapma gereği duydum. Mont için bir T L dahi para almadım. Zaten amacım e, para almak yahut reklam yapmak değildi. Malımı geri almaktı. Ama sanki bunların aksini yapıyormuşum gibi bir takım linçlere maruz kaldım. Ve bu benim çok canımı sıktı. Sosyal medyada yapılan yorumların yalan olduğundan ötürü bu paylaşımı yapıyoruz. O yüzden siz böyle konuşanlara itibar etmeyin.